Efendim selamlar, sağlıklı günler, keyifli alışverişler, kıymetlerimiz. Yeni getirdiğimiz el konsolumuz çok güzel. Hem televizyonunuzu akıllı hale getirir, hem iki kişi tek kişili futbollar, Super Mario'lar, Street Fighter'lar, Tekken'ler, ne ararsanız oynayabileceksiniz. Hem de yani te- şimdi eski televizyon almışsınızdır mesela. Android T V haline getirirsiniz. Google Play Store'si olan YouTube, Netflix girip hem de film izleyeceğiniz hem de oyun oynayacağınız ve joystick kaliteleri çok güzel kıymetli müşterilerimiz. Bir bakar mısınız? PlayStation beş joystick gibi yapmışlar. Pilli. H D M I girişli. Şöyle yakınlaştırıyorum. Bakın H D M I girişli, U S B elektriği, joystick'in alıcısı ürünü. Bu kadar mantık bu. Kıymetlerimiz çok güzel oynayabilirsiniz. Yani şimdi PlayStation dört, PlayStation beş dünyanın parası bu. İnanın ki çok rahat rahat işinizi görür. Çok güzel çocuk oyunları var. Bizim eski nostalji oyunlarımız var. Yani yediden yetmişe herkes kullanabilir efendim. Diğer versiyonumuz da var. Bu da var. Bilginiz olsun. Tabi bunda e, Android T V yapma özelliği olduğu için fiyatı iki katı falan yüksek. Bilginiz olsun. Ama kalite isteyen müşterimiz bundan da alabilir. Bunu da ben çeşit dosya stoklarıma getirdim. Dilediğiniz gibi sipariş verin efendim. İçindeki ayacım şu e, menüyü bir gösterebilir misin hemen? Oyununuzu böldüm. Buradan iki tuş basıp oyun kaydetme, oyun çıkma var. Bir geri gelelim ayacım. Yakın çekim alalım. Bunun menüsü de bu şekilde kıymetli müşterilerimiz. Hem Play Store'si var içinde hem de oyun bölümüne girdiğiniz zaman o bir sürü oyun var. P S P oyunları, PlayStation bir oyunları ve bu biraz daha kapsamlı olmuş. Bilginiz olsun. Görüntü kalitesi bir tık daha güzel olmuş efendim. Klasikçiler kesinlikle kaçırmayın. Vallahi çok güzel. Ben bayıldım. Bilginiz olsun. Stoklarımız efendim, saygılar.